E, kavşağındayız, e, yol ayrımındayız ve bu bölgede de gördüğünüz gibi yoğun bir e, duman e, çıkmaya başladı ki e, daha doğrusu bu bölgede yoktu alevlenme. E, öğle saatleriyle birlikte fark ediyorsanız siz de ağaçların e, hareketinden yoğun bir e, duman, sert bir e, rüzgar çıkmaya başladı. İşte bu rüzgarla birlikte yangın burada yeniden alevlendi ve yanmayan alanlarda tutuştu. Yoğun bir şekilde özellikle havadan ekipler yangını söndürmek için çalışıyorlar. E, ama e, hem yangının seyri hem rüzgarın kuvveti ki bakın e, kırk kilometrenin üzerinde aşağı yukarı ve duman tamamen e, yatmış durumda denize doğru. Yani bu da o bölgede yoğun bir e, duman ya da yangın olduğunu gösteriyor ki bakın simsiyah bir duman çıktı. Biraz sonra orası büyük bir olasılıkla harlayacak, alevlenmeler olacak ve işte bu alevlenmeler rüzgarın da etkisiyle oradan küçük parçalar, küller e, alıyor. Kilometrelerce öteye, metrelerce öteye götürüyor. Orada bir yere düşüyor, yanmayan bir yer ve işte orayı tutuşturuyor. Çünkü bu ağaçların altında gerçekten e, insan boyunda artık otlar oluştu. Kuru otlar ve bunlar en ufak bir kıvılcımla birlikte tutuştukları için de çok ciddi e, sonuçlar doğurabiliyor ve o bölgede de atlama yapabiliyor. Bunu hemen hemen her gün tanıklık ediyoruz. O bölgelerde özellikle soğutma çalışmaları, sönen yerlerde soğutma çalışmaları yapılması gerekiyor ama ekipler yangın söndürme o kadar geniş bir alan ki yangın söndürmeden fırsat bulup soğutma çalışması gerçekleştiremiyor. Bu yüzden de sürekli bir tekrar var yangınlarda ve bu yangınlarda özellikle öğle saatlerinden sonra rüzgarın da artmasıyla birlikte kıvılcımlar az önce söyledim yüz, yüzlerce metre giderek orada yanmamış alanları da etkisi altına alıyor. Marmaris'te sekiz helikopter var. Yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Bizim bu bölgemizde olduğu gibi. Yine baktığımızda e, Hisarönü tarafında, Orhaniye tarafında, Bayır tarafında ve Turunç tarafında yangınlar var. Selimiye'ye bakan Turgut'un Selimiye yol e, güzergahında yine yangın e, çıktı. O bölgede de söndürme çalışmaları sürüyor. E, o tarafa atlamamıştı e, e, genelde ama e, baktığımızda e, atladı ve şu anda da o bölgeyi tehdit ediyor. Gördüğünüz gibi e, orada bir e, kıvılcım ya da yangın yoktu. E, kısa bir süre önce oradaki e, yangın başladı. Ekipler bir an önce oraya müdahale ediyorlar ki orayı